Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalımıza, evimize, balkonumuza değerli izleyicilerimiz. Güzel bir günden, güzel bir salı gününden. Ne yaparsınız, ne edersiniz bacılar? Kış hazırlıklarına ne başladınız mı? Özlem bacınızı sorarsanız Özlem bacınız tam gaz devam ediyor çalışmaya. Vallahi ben sabahla kalktım, Hüseyin Usta'yla Esra uyuyordu, bahçeye gittim, dağcına da erindim. on kiloluk kuvayla bir cin biberi topladım. Ondan sonra bir kahvaltı hazırladım, patates getirdim, patates kızarttım, kahvaltı yaptık. Kahvaltı yapmadan önce Hüseyin Usta gitti, bir ekmek aldı geldi. Bir saatte kahvaltının başında oyalandık. Bulaşıkları makineye koydum ama yıkanmadı. Niye yıkanmadı? Ceylanımızda sorun var. Senin şeyin hep yanmış. Hani hızlı dolduran şarj makinen var ya. Orası şöyle kül gibi şurası simsiyah o şeye giren yer. Telefona giren yer. Ceylan gelip gelip gidiyor, gelip gelip gidiyor. Niye sıkıntı var? Bir adam getirdi. Onda huyu mu çıkacakmış, ne çıkacak ben bilmem adını. Sen ne çıkacak? E?
Dalgıç çıkacak ya.
Dalgıç çıkacakmış, şeyimizde sorun var. Elektriğimizde bu bizim. Evleri bile süpürmedik vallahi. Mutfağın halısını da salonun halısını da Esra çıkardı. Onları yıkadı. Ben de biliyorum ya, kap kaşık koydum makine. Evde yıkanacakları elimde yıkadım. Tuvaletimizi yıkadım, banyomuzu yıkadım. Çamaşırlarımız iyileşeceği, onları iyileştirdim. Pencerenin önünün tozlarını aldım. Sağ solu sildim. Ondan sonra çıktım, biber ayıtladım. Biber ayıtlarken de Hüseyin Usta geldi. Videomuzda dedim, yok dedim. İzlemelerimiz de iyice düştü bacılarım, kardeşlerim. otuz bin, otuz bir bin altı yüz aboneme sesleniyorum. Neredesiniz bacılar, kardeşler? Short videosu attık mı diye on beş, yirmi, otuz bin oluyor. Normal videoda olmuyor. Niye olmuyor onu da bilmiyorum. Şöyle tabanına üç baş, şey, üç diş sarımsak doğradım. beş altı nohut attım bacılarım. Şöyle güzelce de bir iki kere yıkadım ayıklamadan da. İki patlak olur mu sen şundan?
Olur.
Kış gözü karanlık. Yarın kar kapıyı çevirir. Dışarısı kar olur, içerisi dar olur. Ölmez o günümüz varsa ömrümüz. Kışa geri hazırlık. Patlaklar boşaldı, geri dolacak bacılarım. Aralarına da şöyle ara ara sarımsak atayım. Bunlar hep emek, hep emek bacılar, kardeşler. Benim takipçilerim. Bazen bir değişik takipçi yazıyor bana da her şeyi kovalıyorum, gösteriş yapıyorum diye. Bu gösteriş değil bacılarım, kardeşlerim. Bu emek, emek, bu el emeği. Emek olmadı mı hiçbir şekilde yemek olmaz. Şöyle üç dört de limon tuzu erimesin diye arasına bacılarım.
Nohut iyi döndürür turşuyu. Hele koy turşusunu. Sabahına misirlerine baktım da misirlerimiz de dişlenmemiş daha bizim.
Niye ki?
Bilmiyorum valla. Şeye dönmüş de dişlenme yok daha. Arasında şöyle üç dört diş de samırsak. Limon tuzu bunu eritmez bacılarım. Onun için atıyorum limon tuzunu da. Dayısı bir sürü dökmüş orayı. Bir de şuna şey diyeyim de az. İtecek mi, itmeyecek mi, doldurur mu, doldurmaz mı?
Doldurur o ya.
Ha?
Vallahi.
Vallahi benim yaptığım turşu ne bir erir, ne bir akar, ne bir kokar. Allah ağız tadıyla yedirsin inşallah. Kış hazırlıklarımız ümmeti Müslümanı bir benim değil bacılarım, herkesin. Yapmış olduğumuz, yapmış olduğumuz diyemedim diyecektim. Kış hazırlıklarını kurban olduğum Allah çoluğunuzla, çocuğunuzla, işinizle, dostunuzla yemeği nasip etsin inşallah. Dilim de dönmedi. Limon tuzumuz da az, o kış turşusuna hiç gitmez o limon tuzu. Şeyden aldıydık Aksaray'dan, Haktan'dan.
Bir al.
Alınacak. Buna da iki yemek kaşığı tuz. Birer şöyle büyük bardağına sirke. Sirke mi sirkeden şu tasko birlik var ya, o iyi oluyor. Öbürleri pek şey etmiyor. Hemen şey diyor da bu iyi oluyor tasko birlik olan. Bu da bahçenin domatesi. iki üç kızarmış da sabahına çayın yanına diye getirdiydim. Millet nasıl balığa gidiyor sen?
Aman golün balığı ideal ki.
Kokuyor ya gömüksü gömüksü. Şu bir tane de şey etmemişsin bak hele. Ayıklamamışsın. Ya ben gitmez diyordum sen.
Ne kız? Daha fazla bile gelir.
Bir kiloluk doldurur mu ki bir de?
Doldurur.
Samırsak şöyle iki üç diye. iki üç tane nohut. Yazın patates, yazın derim, kışın patates zaten. Turşuyu da çıkarın. E sen neredin sen?
Yukarı mı çıktı?
Hı hı. Mesela yengesine gitti herhalde yukarıya. Dün de sünnet düğünündeydik. Oradan da gelince Ayşe çaya çıktık. Fulya, Yaşar. Biz yukarıda çay içtik. Ondan sonra onlar evlerine gitti. Biz de yerimize geldik bacılar. Yukarıda da komşu olması iyi oluyor. O beni çağırıyor, ben onu çağırıyorum. Hüseyin videomu durdur istersen de.
Kapatayım mı?
Durdur, kapatma. İster kapat, ister durdur. Değerli izleyicilerimiz, İbo şöyle balık tutmuş geldi.
Gücü gücü gücü.
Dağcı canlı, cığı ölmüş. Alper gördün mü?
Hamsi yani.
Bizim Aksaray işi yattı gayrı.
Niye?
Ceyrancı yok. Bizim değerli izleyicilerimiz bugün bizim var ya, her tarafımızda ceyranlarımız ne bozuk.
Yarın
Hüseyin Usta'nın telefonunun şarj makinesi bile bir Alper şunu bakayım sen. Şarj makinesi bile bozuldu, bozuk. Yanmış olduğu yereydi. Bir ceyrancı getirdi bilemedi. Bir ceyrancı getirdi, öğlen sonra geleyim dedi. Gitti gelmedi. Hüseyin Usta da ta evine gitti getirmeye dedi.
Hoca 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 ev.
Ne uzak.
E?
Alper de burada.
Bize bu yatta hiç yok biz yanlış.
Hı?
Hiç yok posta.
Buranın oturması nasıl oluyor bacım bak hele her taraf tertemiz.
sadece iki üç taş var.
Ama zaten gücü zo ve tanesi.
Hı. Bu canlı değil oğlum, öbürleri canlı. Şurada kadife balık herhalde. Işıl ışıl diyor.
O.
He.
Ve gücü gücü büyük ve
Küçük mü? Sevmem Alper sen bunu.
bunlar.
Alper sizin şeyde tırmandan balık geldi miydi size?
Ha, büyük büyük ama batı batı hepsi.
Geldi.
Büyük büyük dur.
Büyük geldi.
Dur dur. Dur.
He.
Tamam durdum haydi. Dur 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 Alper.
He. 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 Bak bak. Büyük.
Büyük geldi.
He.
Tırmandan mı geldi suyla?
Suda suda öyle var.
Suyla geldi size.
He.
Kaç tane?
Bir.
Bir tane.
He.
Annen pişirdi mi ya?
E, yedi bir bir.
Yediniz dün.
He. Sen de oturmuyor. Biz yani sen de ezece.
Geleyim mi?
Şimdi acele.
Ne pişireceğim bize dedi. Ne pişirsen Alper?
Düşünemedim. Sen de bir de hepsi.
Ben mi pişireyim? Tamam.
E sen de değil.
Tamam pişireyim.
Kasım oturdu.
Oturmaya gireyim. Ayşe yukarıya koştu biliyor musun evine taşındı.
Bilim bilim hocam bitti.
Ayşe bitti mi?
Bitti bitti ben.
Ayşe bitti.
Ee,
Bitli diyor, bitli.
Bitti mi?
he dün.
Bit mi var Ayşe'de?
He.
Ay.
Alo iyi. Alo yeter.
Çek Alper'i de çek. Bit mi var Ayşe'de?
Alo iyi.
Al Yavuz yeter öyle mi?
He.
Şey Efnan araya.
İyi.
O da iyi abisi.
Bu iyi bak. Öyle.
Alper otur.
Mangorga.
Esra şu şeyimiz ne göster kızım, şu domates kurusun ne? Ne?
O demez.
Durdu da şeyden de birlikte göster. Orada görünmez o yanına bir şey bir.
Yanımda.
Dur dur.
Orada. Orada.
Göster annem bir şey dedi. Mesela şu kurutmalı şey var ya kızım.
Ne?
Patlıcanlar tilde onlar da şey. Şöyle çekerek de Alper'e böyle.
Anne, benim ben de. Anne.
Gıcı canlı ya. Gıcı ölmüş, gıcı canlı.
Böyle evde öyle bir bir de tane, iki tane tane.
Yavaş git kızım.
Ulan ben bay mı? Ne demesin, benim, benim demesin.
Niye?
He.
Niye?
Yo, dün, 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 dün. He. Evde, evde.
Kayseri'ye gittim.
He.
Kim kim gittiniz?
E, geldi.
Mehmet.
Ben Mehmet Ece.
Mehmet. Haşim mi götürdü?
He. Hasim değil, sağ olsun.
Nagihan da gitti mi?
He.
İyi. Balıklarım da hepsi bir boyda bacılarım, kardeşlerim. Bu arada da akşam oldu. Herkese iyi akşamlar diyelim. Hayırlı akşamlar diyelim. Vallahi biz Hüseyin Usta'yla bugün salı pazarına gideceğiz diyor ama Ceylanımız da arıza olunca bir usta getirdi, yapamadı, anlayamadı. Onda gir ustaya diye gitti inci. Bizim Aksaray işi de yandı.
Ya.
Aşırı iki, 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 daha var.
Oluyor mu?
He? Sadece arkadaşı var.
Bir boşuna Yaşar da mangala gittiler. Yanında çalıştığı adam mangal yapıyormuş herhalde. Necip Tava abimiz. Oraya diye gitti onlar da. Ayşe yukarıda evinde bak. Ayşe değil o seni duyar. Ayşe.
Yukarıda İboş abim çalışıyor.
Boş mu çalışıyor?
He, mutfakta.
Ha?
Vallahi.
Evet.
Ben onu gitti sanıyorum. Git, gitmedi mi daha?
Motor burada ya.
Ne iş görüyor mutfakta abi?
Yemek yapıyor bana.
Evet. Ayşe var. Ayşe!
O çocukları sallıyor Alper.
Anam oğlum. Ölsün hepsi ölsün. Hepsi asım ağzı Şimdi bölsün.
Ölsün mü? Ölsün mü? Ben de ölsün diyorsan da kızacağım sana.
Dedi sine bir tane dedi.
Alper senin elini soktu mu?
Alper'in gözünü sokmuş.
Ha?
Gücü ama gücü ama.
Ebelkon. Gözü şöyle şiş.
Ama de.
Hepsi bu boyda değerli izleyicilerimiz. Alper sever misin sen balığı?
Kut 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 kut. Anam koşu kut.
Anne.
Korktun mu?
Evelkon şuradaki Erkoğan'ını kovaladı.
Uy.
O ne Alper?
Uy.
Arı.
Kovan.
Elleme orada arıya bak sokar bizi, sana kızarım o zaman.
Ne?
Hayır.
Evelkon ta şuradakini şitti. Ürküttü. O da gözünü sokmuş.
Koy balığı değerli izleyicilerimiz bunlar. İboş içeriye diye ıslatmış. Ben de içeri kokmasın diye aldım geldim. Hem dedim bir video çekeyim. Hem de dedim şöyle şurada yıkayayım. Baban geliyor sesine.
Gözü mor. Alper.
Sen kuşu ben sana.
Ay. Küsmüşsün.
Kuş.
He?
Niye?
Bari bugün de demedi onu mu ya?
Oynamaya gelmedi mi?
He, istedi.
Oynamaya gelmeyince küsülür mü Alper? Yarın kızar da alalım akşama Esra bunu.
Olmasın hadi. Ha.
Ben yemem.
Baban yırt. Küçük taze ya.
Büyük oraya tutar demiş.
Gayrı ocakta mı kızardırık?
O da oraya.
Siz kendiniz yiyin. Ben çorba içeceğim.
Çok hüzü ama şunu.
Kızınca değil ki akşam değil yarın diyor.
Tamam. Ya da kendime salata yaparım. Salata yerim.
Ama
Sen seviyor musun salatayı?
Hı hı. Yo ben.
Sizler ne pişirdiniz bacılarım, kızlar?
Yo ben yarın yukarıya davetliyim.
Çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Özlem.
değil mi?
Osman amcan olur ya.
Aynen.
Anne. Biz yarın yengemle poğaça yapacağız sabahla.
Zabanla mı?
Akşama kadar iyi. O kalkınca kahvaltısını yapsın.
Video çekiyor yengemle.
Ben de kahvaltımı yapayım çıkayım.
Tamam.
Akşama kadar poğaça yapacağım. Ondan sonra da orada yatacağım.
Aa. Aa, izin ben. Hadi izin.
Akşam orada davetliyim.
Aa.
He, he.
Sen mi? Bugün.
Yarın.
Tamam.
Siz kendiniz yersiniz balığı. Ben yemem zaten.
Tamam. Tamam, sonra tutar. Büyük.
Zahzı kötü, zahzı.
Şeyde sıra.
Mesela.
Kaç dakika oldu da kızım?
Sekiz.
Tamam.